Herkese merhabalar. En çok istediğiniz bölümlerle analizlerimize devam ediyoruz. Hukuk, psikoloji, PDR ve sınıf öğretmenliğinin bu sene en düşük kaç binle alabileceği hakkında analizlerimize başlayalım arkadaşlar. Hukuk Fakültesi kontenjanlarını incelersek 16.420, 16.097, 16.327 yani 16.000 ile 16.500 arasında değiştiğini görüyoruz son 3 yıl içerisinde. Ve sıralamaya bakarsak 42.000'den 33.000'e bir yükselme görüyorsunuz. Peki bu yükselmenin nedeni kontenjanlar mıdır sizce? Kontenjanlara baktığımızda çok fazla bir hareket görmüyoruz. Sabit hareket ettiğini görüyoruz. Çok böyle göze çarpan bir değişiklik olmadığını görüyoruz. O zaman bu sıralamayı etki eden ne olabilir? Öğrencilerin ilgi düzeyleri arkadaşlar. 2018 yılında ikinci basamakta olduğunu ama 2019 yılında zirveyi kaptığını, 2020 yılında da adından söz ettirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Son 3 yıl içerisinde bir sıçrayış var hukuk fakültesinde. Bu ilginin devam etmesi halinde bu sene kontenjanlara da çok büyük bir değişiklik olmazsa 35.000 dolaylarında kapatabileceğini düşünebiliriz arkadaşlar. Böyle çok uçuk kaçık bir kontenjan artışı olmadıkça tekrardan 40 binlere sıralamaların gelmesi biraz zor. Ama eğer ki bir 18-19 binlik kontenjan açılırsa tabii ki 40 binlerde bir sıralama bekleyebiliriz. Psikoloji bölümüne gelirsek kontenjanlarına bakalım. 8117, 8644 ve 2020 yılında 11.363, yani 2020 yılına geldiğinde aşırı bir kontenjan açıldığını görüyoruz. Peki sıralamalara baktığımız zaman 78.359, o 2019 yılında da 108.421, 2020 yılında da 154.950, aslında neredeyse iki katına kadar bir düşüş meydana gelmiş. Yani bu düşüşün en belirgin nedenlerinden birisi kontenjanın çok fazla artmış olması. Yani 8.000'lerden 11.000'lere yükseliş ciddi manada bir yükseliştir kontenjanlarda. Kontenjanlar arttığı zaman sıralamalarda da gözle görülür bir gerileme oluyor. Ancak 2020 yılındaki bu büyük gerilemenin nedenlerinden bir tanesi de genel olarak bütün bölümler gerilemedi aslında. Bu yeni açılan üniversiteler, üniversitelerde yeni açılan psikoloji bölümleri birkaç tane böyle yeni açılan bölüm olması birazcık geriye çekmiş durumda sıralamaları, ama genel sıralamalara baktığımızda daha çok 120 bin civarlarında, 100 bin civarlarında dolaştığını görebilmekteyiz. İlgi düzeylerine baktığımızda 2018 yılında psikolojinin 13. sırada olduğunu, 2019 yılına geldiğinde 6. sıraya kadar yükseldiğini görebiliyoruz.
2020 yılında da benzer bir tabloya şahit oluyoruz arkadaşlar. Yani ilgi son yıllarda artmış durumda. Bu ilginin de bu yıl devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü PDR'nin de önüne geçmiş durumda şu an psikoloji bölümüne eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız için. Bu psikoloji bölümüne duyulan ilgi münasebetiyle ve kontenjanların zaten çok fazla artmış olması, tekrar bu oranda artma olasılığının düşük olması, yani tekrar 2019'dan 2020'ye artışı görüyorsunuz. Ciddi manada bir artış var. Benzer bir oranda tekrar artış olursa bu kontenjanın 15.000 olması demektir. Bu artışın çok mümkün olmayacağını düşünerek ve ilginin yükseldiğini düşünerek bu sene en düşük 150.000 bekleyebilirsiniz psikoloji bölümünde, ama genel aralığının 100.000, 120.000 dolaylarında olabileceğini unutmuyoruz. PDR'yi incelersek kontenjanları 7314, 6487, 6299, yani düzenli bir şekilde azaldığını görüyoruz. Kontenjanlar azaldığı zaman nedir? Bizim sıralamanın da yükselmesini beklememiz gerekir değil mi? Ama aksine ne olmuş sıralamalar? Gerilemiş arkadaşlar. Kontenjan azalmasına rağmen gerilemiş. Bu da ne demektir? PDR'ye artık eskisi gibi ilgi duyulmadığı anlamına gelir. Zaten YÖKATLAS verilerine baktığımız zaman 2018 yılında 19. sırada olup 2019 yılına geldiğimizde de 21. sıraya gerilediğini görüyoruz. 2020 yılında da buna benzer tabloyu bulabilseydim koyacaktım. Ama PDR'nin psikolojinin gerisine düştüğünü unutmayalım. Kontenjanların da 6000 dolaylarında olabileceğini düşünerekten bu sene 150 bin ile 170 bin dolaylarında sıralama bekleyebilirsiniz. Yani kontenjanların çok artacağını düşünmüyorum açıkçası. Bir düşüş meyili var görüyorsunuz kontenjanlarda. Bu düşüşün devam etmesinin sıralamayı bir tık yükseltebileceği ihtimali de düşünerekten çok 170 binden de aşağısını düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Sınıf öğretmenliğine gelirsek son olarak, sınıf öğretmenliğinde de 5447, 4693 ve 4758, yani ufak ufak düşüşler olmuş. 2019'da 2020 yılında çok büyük bir değişim olmamış ama 2018'e göre bir düşüş olmuş kontenjanlarda. Peki sıralamaya yansımış bu kontenjanlardaki düşüş 2018 yılında 176 bin, 2019 yılında 164 bin, 2020 yılında 151 bine kadar ne olmuş sıralamalar yükselmiş, gayet de olumlu yansımış. Kontenjanların bu düşüşü devam etmesi olursa, devam ederse zaten ilginin de olduğunu görüyoruz. Sınıf öğretmenliği zaten öne açık olan bir bölüm, ilgi de duyulan bir bölüm. 2018 yılına baktığımızda 17. sıra, 2019 yılına baktığımızda 9. sıraya kadar yükselmiş. İlk 10 içerisinde kendini bulmuş. İlgi düzeyi yüksek.
Kontenjanlar az az da olsa düşüyor. Bu ne demektir? Sıralamanın da bu sene bir nebze olsun yükselebileceği anlamına gelmektedir. En düşük beklentinin 150 bin olabileceğini sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarımızın istekleri doğrultusunda bu bölümleri analiz etmeye çalıştım. Sizler de yorumlarınızı ve beklediğinizi, istediğiniz bölümleri yazabilirsiniz arkadaşlar.